Merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali.
Ben Mustafa.
Ben Muhammed.
Bugün bottle flip yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Denedim önceden ama hiç yapamadım ben.
Battle Fight.
Bottle flip flip.
He.
Kardeş sen yanlış
<laughs> Önceden yapmaya çalıştım, hani şöyle yapıyoruz ya bir şeyler. Yine olmadı. İşte bunu yapmaya çalışacağız.
Bırak şunu ya, ben yapacağım.
Tamam, o zaman sıra sıra deneyelim. Olur.
Oldu. Bal.
Aa!
Şöyle.
Aa!
<laughs> La üçer kere mi denesek?
üç bitti. Hadi.
Tamam, üçer kere deneyek.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam, üçer kere deneyeceğiz böyle. Ondan sonra Mustafa deneyecek. Olmadı artık olmayacak öyle.
Yapsana oğlum sen.
Öyle yapamazsın bak, şöyle ay, böyle al böyle vur, daha, daha kolay olur.
Hadi yap.
Daha rahat kırarsın. Oh my
Allahu Ekber.
Oh my god dedi. Tek seferde yaptım ya. Ben becerikliyim bu işte. Yapınca bir geçsin mi? Geçmesin mi?
Bitsin bence çünkü yaptın yani.
Çünkü yaptım ya.
Yok, üçte kaç yapacağım bakalım.
Yani tek seferde yaptım ya.
Hayır ya öyle. Oo.
Dın dın dın.
Dınının.
Oğlum durmuyor la.
Altını, altına sıçtık. Arkadaşlar görüyorsunuz, altına sıçtık yani, bildiğin yamuk yumuk bir şeyler oldu buna. <laughs> Şeye bak ya.
Hadi şaka maka da ilk seferde yaptın lan.
Oğlum şaka maka madafaka. Oğlum ben abdestli giriyorum videolara. Videolar abdestli girmek.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
<laughs> Kendi korkuyor.
Oğlum. Oğlum bir şey olmaz lan, ölmezsin.
Ya oğlum ya.
Bak.
Geç hadi. Geç.
Arkadaşlar ilkinde ilk seferde yaptım ve ikincisinde de ilk seferde yapmayı planlıyorum.
Aynen. Yes aynen.
Çok kolay. Ben bunun şeyini öğrendim zaten ilk seferde. Yapıyorum şimdi. Burayı, burayı kesek. <laughs> İlk seferde yapacağım şimdi. Burayı da kesek.
Çok yaklaş.
Arkadaşlar ilk seferde yapacağım. Keserim lan. <laughs> Kesiyor. İlk seferde yapacağım arkadaşlar.
Ay oğlum.
<laughs> Yapmıyorum.
Halil ilk seferde yapmaya çalıştı ama yapamadı. Ben ilk seferde yapmayacağım. Oğlum ben de ilk seferde yapayım ki üç tane hakkım var yani. Hayır. Bilerek yaptım bunu.
Yo, onu kafana atarsan daha mantıklı.
<laughs>
<laughs> Dın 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 dın.
Hadi son. üç dört.
Ya çekin ya, bırak ya.
Bu, bu.
Eğer birisi yaparsa e, müziğini ben müziğini, <laughs> müziğini ben yapacağım.
Müzik. İyi
Neden hadi. Oğlum sayacaksın ya, döndürmeye çalış işte bak. Bir, ah, biraz daha dön.
Oğlum ezbere yapmaya çalışıyor. Geri zekalı çünkü.
Aynen.
Kardeş olmuyor, ne yapalım?
Ha, bak olacak. Hadi. Hadi hadi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar ilkinde yaptım, şimdi ben bunu yapmayı planlıyorum. Bu çok mu olur lan?
Abinize
Hayır oldu. Şimdi bunu deneyeceğim.
Hadi.
Bu sefer olacak. Lan oluyordu lan.
Arkadaşlar şimdi şimdi bunu yapmak istiyoruz ama bunun kapağı çok...
Hadi dünyam rengarenk.
Oğlum yeter, bağımlılık yaptı. Artık sokakta böyle geziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yapmak istiyoruz ama bunun kapağı çok çabuk açılıyor. Hani şu yani.
Hadi bantlayalım.
O yüzden
Bantlayalım hadi.
bir konuştursaydın keşke.
Kameranın önünden çıkın. Ya bantlama şekli ne senin? Kameranın önünden çıkın. Şöyle bantla bak. Koli bandı yok mu? Şş, koli bandı yok mu? Var da gitme. Yeter oğlum ya, bantın ırzına geçtiniz. Tamam yeter.
iki, üç.
Run. Oh my, oh my god.
Bez gitti ya. Islak bez bir de.
Ne oldu lan? Gözüne mi girdi? Gözüne mi girdi?
Girdi a**. Gözümü atıyor, gözüne mi girdi diyor.
<laughs> Oğlum kafan yapılıyor. Aynen. Bir de Muhammed sen yap bir de. Yap.
Şekil ne yapayım
Muhammed, Muhammed bunu da yapamazsan yapamazsın.
Yap bir yap. <laughs>
Yapamam.
Ya ya.
Hocam ya. Sonunda la.
Oh, oh my god.
Oh my god. Bu dünyanın en büyük başarısıydı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tükürdüğünüz
Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın.
ya her türlü beğenin.
Beğenmeyeni döverim.
Kameraya Kamera.
Öperim.
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer daha fazla böyle e, challenge gibi olsun ya da böyle yapmamı yapmaları yap,
Amanım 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 amanım.
yap yapmamız yapmamızı istediğiniz böyle videolar varsa altta yorumlara altta yorumlara yazarsanız biz de e, yaparız. Ya yapma şunu ya.
Bitti la.
Ya bu ne?
La video bitti diye yaptım.
Oh my. Oh.